Dokunma bana, dokunma, çek elini. Dokunma.
Ya sakin ol, tamam dokunmuyorum, hala bağırıyorsun Gülce.
Sakin olmak istemiyorum.
Ne istiyorsun? Onu istemiyorum, bunu istemiyorum. Ne istiyorsun sen?
Annemin bana doğruları söylemesini istiyorum. Alican geleceğim dedi ama gelmedi. Alican'ın da doğruları söylemesini istiyorum.
Rüzgar, sakin ol abicim.
Ben Alican'a gideceğim, doğruları söylemesini isteyeceğim.
Konuşuyorlar sadece.
Yalanlar kafamı karıştırıyor.
Ben sana doğruyu söyleyeyim mi? Alican bir daha seni aramayacak. O yüzden onu unutsan iyi olur Gülce.
Gece yapma.
Bırak! Ya sen onun gibi değilsin, o da senin gibi değil. Anlamıyor musun bunu? Ne olacağını zannediyorsun ya? Sana daha dokunmamıza izin vermiyorsun Gülce. Neden sana yazdı? Niye konuşuyor seninle bilmiyorum. Ama siz sevgili değilsiniz. Anladın mı? Anla bunu artık.
Lütfen Gece.
Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum.